Şimdi göz çukuru oluşturacağız. İğneye ten rengi ipimi geçirdim. Şöyle arkadan, boşluktan, iplerin arasından batıyorum. Gözün aşağısından, yanından çıkıyorum. Şurada biraz ip bırakıyorum. Yine gözün altından karşı tarafa geçiyorum. Yine herhangi bir yere boşluğa batıyorum iplerin arasına. Son battığım boşluğa tekrar batıyorum. Bu ip içeriye girecek. Bu sefer gözün üstünden çıkacağım. Şuradan. İp içeriye girecek ama şuna takıldı. Evet, içeriye girdi ip. Şöyle karşıya batıyorum. Ve ilk bak battığım şu boşluğa tekrar batıyorum. Şu ipler gözün altında kalacak. Çekelim bu ipleri. Altına girdi. Ne kadar boşluk oluşturmak istiyorsak, yoğun istiyorsak bu böyle iyi. Biraz daha yukarıda istiyorsak şöyle, böyle daha iyi oldu sanki. Şimdi bağlıyorum. Düğüm atacağım. İpleri kestim. Tığıyla şöyle içeriye çekelim. Aynı işlemi bu göz için de uygulayacağız. Arkadan bir yerden battım. Gözün altına gireceğim önce. Biraz ip bıraktım. Tam karşıya battım.
Son battığım boşluğa tekrar batıyorum. Bu sefer gözün üstüne çıkıyorum. Karşıya batıyorum. Ve ilk battığım boşluğa tekrar battım. Çekiyorum. İkisini de. İkisi de eşit e, çukurlukta olacak. Şimdi bunları bağlayıp keseceğim. Şu arkadan düğümleyeceğim. Gözün birini ve kaşı işledim. Diğer gözü birlikte işleyeceğiz. Siyah ipi tek kat halinde aldım. Arkadan bir yerden batıyorum. Şöyle aynı olmalı. Ee, bir ilmek sağa battım. Şuraya da gözün hemen dibine batıyorum. Sonra şu yukarıdan kirpik yapacağız. Şuraya batacağım. Ama buradan batamıyorum. O yüzden önce bir karşıya batacağım. Aynı yerden tekrar çıkacağım. Şöyle bir üst sıraya çıktım. Şu siyah yaptığım çizginin altından batıyorum. Çünkü şu gözün üstüne düşmesin diye şuradan da batabilirdik ama buradan battığımızda gözün üzerine düşmez o siyahlık. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle ol- oluyor. Kaşı ben bu ipin iki katıyla şöyle iki katını ayırıp işledim. İki katını ayıralım ipin. Sonra kaşı işleyelim. İpin iki katını aldım. Şöyle yapacağız. Bir iki ilmek yukarıya çıkacağım.
Şöyle gözden iki ilmek yukarıya çıktım. bir, iki, üç ilmek de yana kayıyorum. Aynı yerden çıkarıyorum. Böyle. Bu ipleri düğümlüyorum. Tığ yardımıyla içeriye aldım. Şimdi şu beyaz kısmı işleyeceğiz. Beyaz ipimizi alalım. Beyaz ipimizi aldık. Şuraya battım. Bir de şuraya batıyorum. Aynı yere çıkıyorum. Aynı yere çıkmazsak düğümlediğimizde ipleri içeriye alamayız. Bu beyaz ip eğer şöyle düşerse yapıştırabilirsiniz. Şimdi burnu yapalım. Ten rengi ipimi aldım, burnu işleyeceğim. Burnu şu sıraya işleyeceğim. Gözün bir alt sırasına. Şu üç ilmeği kullanacağım. üç ilmeği alırsak e, bir gözün altında, yani burnun sağında ve solunda iki ilmek kalıyor. Eşit derecede işlemiş oluyoruz. üç ilmek aldım. Karşılıklı batacağım. iki, üç kere. Şimdi bunları saracağız.
Buradan batıp çıkıyorum. Ağzı işleyelim. Dudakta şöyle pembe bir ip kullanacağım. bir, iki, üç ilmek aşağıya işleyeceğim. Şöyle iki ilmeği alacağım. Küçük bir dudak işleyeceğiz. İşlemeyeceğiz aslında. Şöyle bir kere battık. Bu kadar. Böyle dudağımız da bitti. Artık saçlara geçebiliriz. Saçları ekeceğiz. Şu bölgeye saç ekeceğim. Şu arkaları ekmeyeceğim. Ee, önce saç ortasını tam ortaya belirledim. Şuradan şuraya kadar saç ortası yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek yukarıya çıktım kaştan. Pantolonun renginden alıyoruz. Şöyle biraz daha ince bir, ucu daha ince bir tığ aldım. Şu kısa ip önde dursun. Sık iğnelerle şöyle saç ortası oluşturacağız. Saç ortamız oluştu. İpimizden şöyle bir parça alıyoruz. İkiye katlıyoruz. Şu kulağın bitiminden bir ilmek kayıyorum. Şuradan ipimi geçireceğim. Bir tane de kulak altına yapacağım. Onu çaprazlama ekiyorum şöyle. Şimdi yukarıya çıkacağım artık.
İki tane yukarıya çıktım. Kulağın arkasına düz bir şekilde iki tane ektik. Şimdi eğim vereceğiz. Şöyle çaprazlamasına şöyle ekeceğiz. Öne doğru eğim vermiş olduk. Böyle ilerleyeceğiz. Düz bir şekilde şöyle yukarıya çıkacağız. Düz bir şekilde çıkacağım yukarıya ama e, bir noktadan sonra öne doğru eğim vereceğim. E, nasıl yapacağımı şu an bilmiyorum. Yaptıktan sonra size göstereceğim. Detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. E, saçları şöyle kulağın üstünden bir, iki, üç, dört, beş ilmek yukarıya düz bir şekilde ektim. Şu beşini. bir, iki, üç, dört, beş kulağın üstünden çaprazlamasına eğim vermiştik. bir, iki, üç, dört, beş tanesini düz bir şekilde ektim. dört tanesini de, pardon altı tanesini, bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini düz bir şekilde ektim. Sonra eğim vermeye başladım. Yani çaprazlamasına ektim. bir, iki, üç, dört tanesini. Ortaya kadar, saç ortasına kadar da bir, iki, üç, dört, beş, altı saçım var. Yine saç ortasından sağa doğru da altı tane saç ektim. Şimdi şöyle eğim vereceğim. Sonra kulağın arkasına kadar düz bir şekilde ekeceğim. Kulağın arkasında da kulağın üstüne kadar düz bir şekilde ekeceğim. Kulağın arkasına da bir ilmek yana iki tane ekip sonra bir tane de eğim vereceğim çaprazlamasına. Sonra da şöyle şuraya ekeceğiz saçlarımızı. Şimdi şunları ekelim, göstereceğim size.
Bu tarafı da ektim. Tekrar anlatmak istiyorum size. Şöyle saç ortasını göstereyim. Şurası. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sağ ektim. Sonra dört tanesini eğim verdim. Çaprazlamasını aşağıya indim. Dümdüz bir şekilde kulağın üst tarafına kadar, şuraya kadar indim. Sonra çaprazlamasına bir tane daha saç ektim. İki tane de düz bir şekilde ektim kulağın arkasına. Hemen dibine değil, bir ilmek yanına. Sonuncuyu da şöyle çaprazlamasına ektim. Dediğim gibi şuralara ekmeyeceğiz saçlarımızı. Şöyle şuraya ekeceğiz dairesel olarak. Saç ortasını oluşturmuştuk zaten. Şöyle hemen dibine ekeceğim. Burayı böyle ekeceğim. Sonra bu tarafa geçeceğim. Bu tarafa ekeceğim. Çizgi boyunca. Sonra bir de şöyle göstereyim. Şöyle şu dairenin içine de ekeceğim. Son halini sizinle paylaşacağım. Şimdi saçlarımı saçları ektim. Dediğim gibi tepeye şöyle her ilmeğe saç ektim. İlmek atlamadım.
Şuraya şöyle hiç ilmek atlamadan şu kısımlara saçları ektim. Buraya ekmedim. Beresi olacak zaten. Ama buraya da ekmek istiyorum derseniz şurayı çok yoğun ekmeyin. Yani her ilmeğe ekmeyin. Şu ön tarafa her ilmeğe ekebilirsiniz. Buralara aralıklı, şu arkaya da aralıklı ekebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Şöyle duruyor son hali. Yoğunluğu bu kadar saçların. Şu kadar. Ben biraz kestim uçlarından da. Eşitledim. Bu şekilde saçlarımız da bitti.